Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler deyiz, şükürler olsun Allah'a. İyi diyelim, iyi olalım inşallah hep beraber. Arkadaşlar bugün çok güzel bir bebek battaniyesi başlayalım hep beraber. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. Ben 25 zincir çektim arkadaşlar. Hemen ilk ilmeğime bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. zincirin tepesine hemen bir sık iğne yaptım arkadaşlar. Geri dönüyorum. 5 zincirin üzerine 1, 2 ve 3. 3 sık iğne yaptım. Aynı yere 3 trabzan yapıyorum. 2 kere de çektim. 3 trabzan arkadaşlar. 3 sık iğne, 3 trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen aynı yuvaya bir sık iğne yaptım. Geri döndüm. Zincirin içerisine tekrar 1, 2, 3 sık iğne. Hemen 2 kere de çektiğim 3 trabzan. Tekrar 5 zincir, 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yuvaya bir sık iğne daha yaptım. Hemen geri döndüm. 1, 2, 3, 3 sık iğne. Hemen 3 sık iğneden sonra 2 kere de çektiğim 3 trabzan. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yuvaya tekrar battım arkadaşlar. Bir sık iğne yaptım. Geri döndüm. 2, 3 zincirin üzerine 3 sık iğne. 3 tane de 2 kere de çektim. Trabzanlar yapıyorum. Evet, bu şekilde hemen 1, 1, 2, 3, 4, 5 zincir atlıyorum. Hemen bir sık iğne yaptım. Bu şekilde. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5. zincirin tepesine bir sık iğne. Hemen geri döndüm.
3 sık iğne yapıyorum. Hemen üzerine 3 trabzan, 3 sık iğne, 3 trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen geri döndüm. Aynı battığım yere bir sık iğne. Tekrar dönüyorum. Zincirin üzerine 3 sık iğne ve 3 trabzan. Toplamda 6, 3'ü sık iğne, 3'ü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yuvaya tekrar bir sık iğne battım. Geri döndüm. Zincirin üzerine 1, 2, 3. 3 sık iğne. 3 sık iğne ve 3 trabzan. 2 kere de çektim. 3 trabzan, 3 sık iğne, 3 trabzan arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yuvaya tekrar bir sık iğne yaptım. Geri döndüm. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Zincirin üzerine 1, 2 ve 3. 3 trabzan. En son tekrar yine 5 atlıyoruz. En son zincirimin üzerine bir sık iğne yaptım. Evet. Alt sıramız bu şekilde arkadaşlar. Hemen geri döndüm. 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın bu yaptığımız sık iğne trabzanların arasında sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar boşluğa girdim. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Ortada sık iğnemiz vardı. Buraya ikili bir trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen burada yuvalarımız oluştu. Aralarına sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen aralarına girerek sık iğne. 2, 3, 4 zincir. Tekrar bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar bir sık iğne yaptım. Arkadaşlar burada 10 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincir çektim. Hemen sık iğnemin üzerine battım ve geri döndüm. Buraya 1, 2, 3 sık iğne ve 3 trabzan.
Buralara yarım trabzan yapacağız arkadaşlar. İkinci sırada yarım trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar aynı sık iğnenin içerisine girdim. Hemen zincirin boşluğuna girerek 3 adet sık iğne, 3 adet 2 kere de çektiğim trabzanlar yapıyorum. Yarım trabzan olacağı için 2 trabzan yaptım arkadaşlar. Bakın bu ortada sık iğnemiz var. Hemen onun üzerine battım ve bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir trabzanımızın üzerine sık iğne yaparak geri döndüm. 1, 2, 3 ve 4. Pardon, 3 yapacaktık, kusura bakmayın. 3 sık iğne ve 2 kere de çektiğim 3 trabzan. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, hemen geri döndüm. Tekrar trabzanın üzerine bir sık iğne. 1, 2, 3 sık iğne. 1, 2 ve 3. Üçlü bir trabzan, 3 adet trabzan yaptım. 3 adet. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar trabzanın üzerine bir sık iğne, geri döndüm. Hemen zincirin boşluğuna girerek 3 sık iğne, 3 trabzan. Evet. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen trabzanın tepesine bir sık iğne daha yaptım. Geri döndüm. 1, 2, 3. 3 sık iğne, 3 trabzan. 1, 2 ve 3. Hemen geri döndüm arkadaşlar. Bakın ortada sık iğnemiz vardı burada. Hemen bir sık iğne. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın en sonda bir sık iğnemiz vardı. Hemen onun üzerine batalım. Hemen üzerine battık. 1, 2, 3 sık iğne, 3 trabzan. 1, 2, 2 ve 3. Tekrar 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı sık iğnenin üzerine tekrar battım arkadaşlar. Tekrar 1 2 3 sık iğne, 1 2 3 trabzan yaptık. Evet. Bu şekilde ipimizi de şurada keselim hemen. Çirkin görüntü kalksın ortadan arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yapacağımız işlem 1 2 3 4 zincir, boşluğa bir sık iğne. 1 2 3 4 zincir, arada sık iğnemiz vardı. Buraya bir trabzan. 1 2 3 4 zincir. Hemen boşluğumuza girdim. 1 2 3 4 zincir. Hemen boşluğa bir sık iğne. 1 2 3 4 zincir. Boşluğa bir sık iğne. Aralarda 4 zincir. Burada sık iğnemiz vardı arkadaşlar. Buraya bir trabzan. 1 2 3 4 zincir. Hemen boşluğa bir sık iğne. Tekrar 4 zincir, bir sık iğne. Evet. 2 3 4 5 6 7 çekelim. Hatta 8 çekelim. Çünkü kenar ilmeğimiz de olmak zorunda. Hemen trabzan üzerine bir sık iğne yaptım. Hemen 1 2 3 sık iğne, boşluğun içerisine zincirin içine girdim. 3 trabzan. Tekrar 1 2 3 4 5 zincir. Hemen trabzanın üzerine girdim. 1 2 3 sık iğne, 3 trabzan. 1 2 3 4 5 zincir. Hemen trabzanın üzerine tekrar aynı yuvaya battım. Hemen zincirin boşluğuna girdim. 3 sık iğne. Hemen 3 trabzan daha. 2 kere de çekiyorum arkadaşlar trabzanları. 1 2 3 4 5 zincir. Tekrar trabzanın tepesine bir sık iğne daha yaptım. Hemen zincirin boşluğuna girerek 3 sık iğne ve 3 trabzan yapıyoruz. Evet. Ortadaki sık iğnenin üzerine hemen bir sık iğne arkadaşlar. 1 2 3 4 5 zincir. Hemen trabzanın tepesine bir sık iğne. Tekrar zincirin boşluğuna girdim. 3 sık iğne, 3 trabzan. 1 2 ve 3.
1 2 3 4 5 zincir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altta iki örneğimiz oldu. İkinci örneğimizi kurduğumuzda bir örnek iki yarım oldu. Şu an üçüncü sırada tekrar ilk başta yaptığımız gibi iki örneğimiz olacak. 1 2 3 4 5 zincir. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğeniler, yorumlar bizler için çok önemli. 5 zincir, hemen aynı boşluğa 3 sık iğne, hemen 3 trabzan. Umarım anlaşılan bir örnek olmuştur arkadaşlar. Hemen buraya bir sık iğnemizi yapalım ve kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir örnek oldu. Çok güzel bir bebek battaniyesi. Özellikle ince iplerle çok kibar olur. Kalın iplerle de daha kabarık durur. Tercih sizlere kalmış arkadaşlar. Evet. Bu şekilde örneğimiz. Bu şekilde. Çok güzel durdu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.